Yayınıma hoş geldiniz. Boris Johnson Kiev'i çok sevdi. Canı sıkıldıkça Kiev'e geliyor. Ama Boris Johnson'ın Kiev sevgisinin arkasında tabii ki birçok neden var ama asıl bir neden var ki çok şaşıracaksınız. Tabii ki ilk defa duyanlar için. Şimdi gördüğünüz bu karede onlarca korumanın arkasında sanki bir füze atıldığı zaman onların hepsi korumalar kurtaracak gibi bir şey. Evet, bir görüntü veriliyor. Oysa ki alan taraması yapılmış vaziyette. Ukrayna içinde Rusçu isimlerden de şüpheleniliyor olabilir. Ama bir güvenlik koridoru oluşturursunuz. Korumalar tabii ki görevini yapsa da bu telaşlı koruma biraz abartı gibi. Tam da Kiev'in meydanından verilen bir görüntü aslında. Bu görüntüde özellikle bir meydan okuma gibi anlayabiliriz. Boris Johnson bir nevi meydan okuyor. Diyor ki ben buradayım, Ukrayna'nın yanındayım. Tamam, şimdiye kadar İngiltere ve özellikle birçok ülke, batılı ülkeler Ukrayna'yı cesaretlendirdi. Hele hele İngiltere birçok askeri anlamda desteği de sağladılar. Ama ne var ki söylemem gereken şeyler var. İngiltere buradaki kaostan bir şeyler hedefliyor. Yeni imparatorluk günleri için bu bölgede belli bir üsleşme istiyor. Koalisyon kuvvetlerinin içerisinde olmak istiyor. Kırım'ı da bu yönde görüyorlar. Kırım'a gelip yerleşecekler. Kıbrıs'tan ve özellikle güney işgal edilmiş bölge olan güney, Rumlar tarafından işgal edilmiş olan güney tarafa yolladıkları uçaklardan bir de Kırım'a yollayacaklar. Yani Kırım Ukrayna'da kalsın diyoruz ama ne kadar Ukrayna'da kalacak Rusya'dan koparsa. Şimdi konuyu dağıtmayacağım. Boris Johnson neden Kiev'i çok seviyor? İngiltere'nin devlet politikası ayrı ama Boris Johnson'ın bu sık sık gelmesinin nedenlerinin arasında bir neden var ki açıklayayım. Bağımsızlık gününde Kiev'e gelen Boris Johnson, dedim ya her zaman artık su yolu yaptı burayı. Gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Şakacı kimliğiyle hepsiyle tokalaşıyor. Bakanların hepsinin yüzünde bir gülücük var. Sempatik bir isim Johnson. Ama şunu söylemeliyim ki Boris Johnson'ın aklında NATO Genel Sekreteri olmak var. İngiltere'de başbakanlıktan istifa etti. Tabii ki görev süresi dolana kadar da kendi istikbali için de adımlar atmaya devam ediyor. Zelenski'nin bakışlarına bir bakarsanız birçok şey daha iyi anlaşılacak. Özellikle şu anda bakın herkes gülümsüyor. Sanki bir komedyen gelmiş gibi, bir siyasetçiden daha çok moral gezisine benziyor. Ama Zelenski'nin Boris Johnson'a bakışlarına bakacağız. Boris Johnson biraz yorgun gibi ama şurada bir kare ver, bakın.
Evet, size açıklayayım. Boris Johnson biraz misafir oyuncu gibi. Daha öz özgüvenli, şakacı tavırları olsa da evet şu anda Zelenski'nin yüzüne bakın. Zelenski senden bir şey daha çıkmaz. Geliyorsun gidiyorsun havasında. Yani buradaki durum çok daha iyi anlaşılacak. Evet, bağımsızlık gününde destek için gitmesi ayrıcalık. Kiev'de Ruslardan korkmaması ayrıcalık. Ama Kuleba'nın Johnson'a bakışına bakın. Hiç de hoş bakmıyor. İyi dikkatle bakın. Yani gülücük biraz daha Johnson'ı hafife alan bir bakış. Gerçekten öyle geldi bana. Şimdi Boris Johnson'ın bu ziyaretinden tabii ki Ukrayna psikolojik açıdan o gün neşeli geçmiş olabilir. Ama İngiltere'den ne kadar somut bir askeri destek geliyor, İngiltere çok kurnaz, pek açıklamıyor. Boris Johnson'ın hedefi gerçekten böyle. NATO Genel Sekreteri olmak istiyor. Kiev'e, Kiev'e yaptığı ziyaretler de Batı bloğunun NATO'nun aslında sembolik ve atak ismi olarak kendisini öne çıkarma girişimi. Stoltenberg'den boşalan koltuğa oturması yüksek olasılık. Çünkü kartını ve yapacaklarını iyi uyguluyor. Buna göre tabii ki tavırları var. Ama şu belli ki NATO büyük bir ciddiyet istiyor. Kendi ciddiyetli ve belli alanda çalışmaları olsa da burada şakacı tavırı ve sinirli ve asabi durumları bu süreçte gerginlikleri nasıl idare edecek? Handikap bu. Tabii ki bir nevi hemşerimiz gibi de özellikle Türkçe konuşmayı, bazı kelimeleri iyi biliyor. Ve Boris Johnson kendisi bir Türk. Dededen gelme bir Türklüğü var. Her ne kadar kuşaklar boyu anne veya kad-, e, eş tarafından İngilizlerle evlenseler de burada bir Türk kanı taşıyor. İşte Türkiye ile olan yakın bağları veya yakın gibi görünen bağları, bunun yanında özellikle NATO'da genel sekreter olma arayışı ve NATO'da muhtemelen seçilme olasılığı yüksek bir ismin olması şimdiden NATO antrenmanlarına başladı gibi görülüyor. Bu kameralara, bu sahnelere Boris Johnson alışık. Medya onu sevdi, kendisi de medyayı seviyor. Özellikle bir polemiğine rast gelmedik. Sempatik kişiliği, dağınık saçları ve güleç yüzüyle insanların sevgisini kazanıyor. Yani stratejisini iyi yapıyor. En son Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın omzuna elini koymasına pek içerlemişti. Muhtemeldir ki NATO Genel Sekreteri veya başka adımları olacak ki raconu kırmak istemedi. İşte Stoltenberg'le bir görüşmesi. Kendisi artık NATO Genel Sekreteri olma hevesinde. Nasıl olsa başbakanlık bitiyor. Ama Kiev'i ziyaretiyle buradaki adaylığına kuvvetli bir mesaj yolladı.
Dedim ya, bu iş bir gönül işi. Tamam, bu işi yapabilir ama asabi, ani kararlar veren birisi olması derin ve olgunluk gerektiren krizlerde kendisini nasıl başarılı tutacak? Aslında sıcakkanlı ve güleç kişiliğiyle de bir şeyler yapmak isteyebilir. Gördüğünüz gibi Finlandiya ve İsveç'le ilgili mutabakattan sonra yapılan bu görüşmede neşeler epey yerindeydi. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Omuzuna dokunduğumuzda bir anda içerleyip duygusal histerilere giren Boris Johnson'ın Sayın Erdoğan'la konuşacakken elini cebine İngiliz kibriyle götürmesi de apayrı bir ayrıntı. Sen öyle yaparsan Sayın Erdoğan da gelir senin omzunu tutar. Böyle içerlemeyeceksin. Gördüğünüz gibi epey içerlemişti. Ama şu bir gerçek ki artık Türkiye bölgede belli kuvvetlerini dengesel ve teknolojik imkanlarını kullanan güçlü bir ülke. Bakalım bu gücünü nasıl yansıtacak? Ama görünen o ki bundan sonraki süreçte gerçekten çok daha fazla etkin adımlar görülecek. Evet, kendisi artık NATO Genel Sekreterliğini istiyor. Stoltenberg'e bakışları, koltuğunu devredecek olan Stoltenberg'in de Johnson'a bakışları çok fena. Halef selef sanki iktidar muhalefet gibiler. Gerçekten bu kare çok anlamlı. Şimdiden ısınmış bu evet koltuğa. Ama görünen o ki Boris Johnson'ın şansı da yüksek. Ama derin krizlerde, handikapım şu, derin krizlerde olgunluk gerektiren daha mülayim bir kişiliğe sahip birisinin yönetmesi gerçekten önemli. Stoltenberg'i de burada tebrik etmeden geçmeyelim. Özellikle Türkiye'nin P K K ile mücadelesinde, özellikle iki ülkeye, evet Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğini, Türkiye'nin şerhinin, amaçlarının ve sebeplerini anlayarak Türkiye'nin yönünden değerlendirerek olumlu bir süreç iletti. İletişimi koparırdı yoksa açıkçası yanlı davransa. Stoltenberg güzel bir NATO Genel Sekreteri oldu. Yani yönetimi daha şeffaf ve Türkiye karşıtı ve sinsi karşıtlığı içeren bir durum değildi. Niye sinsi karşıtlığı dedim? Çünkü zaten NATO üyesiyiz. Açıkça Türkiye'ye karşı bir tavır alamaz Genel Sekreteriyken. Kendi paktının üyesi ama Türkiye'ye karşı Avrupa Birliği ve Amerika'nın sinsi yaklaşımları hiç de az değil, değil mi? Şimdi NATO Genel Sekreteri olup da bu yollara başvurmadı. Evet, bakalım ge- gelecek NATO Başkanı kim olacak? Şu anki en büyük aday Johnson gibi gözüküyor. Carl Smith'i İngiltere Başbakanı. Kolay değil aslında. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.